Boomboxtr'den herkese merhaba. Yine muhteşem bir ürün tanıtım videosuyla karşınızdayız. Bugünkü tanıtımımıza konu olan ürünümüz HEPU HP-904 çanta tipi taşınabilir şarjlı parti hoparlörü. Ürünümüz 40 Watt RMS ses çıkış gücüne sahip bir adet 12 inç subwoofer'dan oluşuyor. Ürünümüzde ayrıca bir adet 3 inçlik tweeter bulunmakta. Ürünümüzün boyut bilgileri: yüksekliği 55 cm, genişliği 34 cm ve derinlik ise 24 santimetredir. Alt tarafta gördüğünüz gibi ürünümüzde oldukça geniş bir ses kontrol paneli mevcut. Bu ses kontrol panelinde bas ve tiz ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Mikrofon volüm ve eko ayarlarını gerçekleştirebiliyorsunuz. Ürünümüzde ayrıca USB, AUX ve TF girişleri mevcut. Ve harici olarak bir adet enstrüman girişi veyahut da mikrofon girişi olarak kullanabileceğiniz giriş mevcut. Ürünümüzde pasif hoparlöre çıkış alabileceğiniz alanımız mevcut. Bir adet RCA kabloyla farklı bir hoparlöre AUX'la bağlantı kurabilirsiniz. Ürünümüz ayrıca araç aküsüyle şarj olabilir. Bu özelliği de ayrıca belirtmek istiyorum. Ürünümüzün panel üzerinden şarkı geçişlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Modlar arası geçiş sağlayabiliyorsunuz. Ve TWS özelliğini bu panel üzerinde eşleştirebiliyorsunuz. Ürünümüzde bir adet kablosuz karaoke mikrofon bulunmakta. Ayrıca mikrofon pre özelliği sayesinde sunumlarınızda oldukça etkili konuşmalar gerçekleştirebilirsiniz. Ses deneme. 1 2. Mikrofon ses kalitesi oldukça yüksek ve temiz bir sese sahip. Mikrofon çekim mesafesi 10 ila 15 metre arasındadır. Mikrofon pre özelliğimizi kontrol edelim. Ses deneme. Gördüğünüz gibi mikrofonla konuştuğunuzda sesi arka plana atar.
Mikrofonla konuşmayı kestiğiniz vakitte müzik ön plana tekrardan geri gelir. Bu muhteşem ürün Trendyol mağazamızda ve Hepsiburada mağazamızda, ayrıca boomboxtr.com'da şu anda satıştadır. Ürün ile ilgili diğer sorularınızda WhatsApp hattından bizlere ulaşabilirsiniz. Bir sonraki ürün tanıtım videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.